Hadi ne olur yap. Enes ne olur yap. Enes ne olur yap. Enes ne olur yap. Ne olur ne olur. Ne olur hadi ne olur hadi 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 koçum hadi yap. Hadi. Hadi. Şalteri aç. Kutuları koy. Uyu. Çekici al. Maymuncu al. Oyun bitti. Hadi yaparsın. Hadi. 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 Hadi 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 koş. Hadi. Hadi 3 2 hadi. Hadi 3 2 3 2 1. Koş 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 koş. Aç şalteri aç. Ya ha vakit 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 vakit. Al. Aç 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 aç. Aç. Koy koy. Tamam, iyi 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 iyi. Güneşli bir gün. Güneşli bir gün. İyi. İyi bir gün. İyi bir gün. İyi bir gün. İyi bir gün. Koş. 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 Koş koş abi koş koş. Arkamda çıkarsa var ya çığlık atarım. O kadar yakından geliyor ki ses. Abi sen şakasın. Abi. Abi oha. Abi. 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 Böyle rekor yok. Böyle rekor yok. 1 dakika 35 saniye nedir? Abi. Oha. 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 Oha.